Saç dökülmesi birçok bireyin karşılaştığı yaygın bir sorun olup hem fiziksel hem de psikolojik açıdan önemli etkilere yol açmaktadır. Peki saç dökülmesinin sebepleri nelerdir?
Erkeklerde yüzde doksan saç dökülmesi genetik nedenle, yüzde on diğer nedenler diye ayırıyoruz. Bayanlarda yüzde elli genetik nedenle, yüzde ellisi diğer nedenler diye ayırıyoruz. Bayanlarda daha çok hormonal bozukluklar, vitamin mineral eksiklikleri, saç boyamaları ve diğer kimyasallara maruziyetten dolayı diğer nedenler biraz daha fazla tabii ki. Genetik kaynaklı saç dökülmesinde, e, mezoterapi ve e, dihidrotestosteron e, düzeylerini değerlendiriyoruz. Dihidrotestosteron e, saç dökülmesinde ana neden genetik bozuklukta. Bunu destekleyici hem vitamin mineral takviyeleri kullanıyoruz hem de bitkisel ekstratlar kullanıyoruz ve bu hormonun saçı en az şekilde etkilemesini sağlamaya çalışıyoruz. B on iki, D vitamini, folik asit değerleri kişilerde düşük buluyoruz. Sonrasında diğer destekleyici olarak çinko, biyotin, krom gibi esansiyel vitamin destekleri kullanıyoruz. Bunlarla kişinin genel eksikliklerini yerine koyduktan sonra desteklemeye devam ediyoruz.
Genetik nedenli saç dökülmelerinde başarılı bir saç ekimi için hormonal dengeyi sağlamak oldukça önemli.
Saç ekiminde genetik nedenle bir dökülme varsa mutlaka bu genetik hormonal baskıyı düzenleyici e, gıda takviyeleri, bitkisel ekstratlar, vitamin mineral destekleri sağlamak lazım ki sonrasında başarı alınsın. Çünkü hormonal baskı olduğu sürece yeni saç ekimi de yapılsa hormonal baskıyla tekrar dökülme gözüküyor. Bunun için mutlaka genel kan tahlilleri de değerlendirilip neye bağlı dökülme olmuşsa onu engelleyici ürünler kullanılması gerekiyor. Genel olarak saç tedavisine baktığımızda üç altı aylık bir tedavi süreci gerekiyor. Bu süreçte mezoterapi, P R P uygulamalarıyla beraber oral vitamin mineral desteklere, düzenleyici olarak bitkisel ekstratlar ve birçok farklı ürünle kişiyi destekliyoruz.